Ziggs de benim ultiyi aynı anda atsam yaklaş çar. Allah'a. <laughs> Kali, mokkali, mokkali, mokkali.
148, 3 6 to the 9.
Beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün birlikte Yasuo oynuyoruz. Yaklaşık bir haftadır yoktum. Hastayım şu an, hala düzelmedi sesim ama şu an iyi durumdayım. Ölümcül tempo görmüş. Güzel, güzel bir haber olarak. Onun dışında çok kötü bir salaklık yaptım abi. FLD'nin yerini değiştirdim yanlışlıkla, spell'i oraya koyarken oyun giriş ekranındaki boşluk vardı. Orada dedim o ne, tıklayayım dedim o ne. Sonra tuşlardan bu sefer yerlerini değiştirdim. Ama görsel olarak şaşırırsam yanlış basarım. F'ye basınca D'ye basmış gibi olacak şimdi. Tristan ultisi aldım. Hem fırlatacağım hem kendim havada hani kek taşımı kendim aldım mı ne oldu lan? Ha. Abi F'ye basasım. Daha asayım. Ha, oy tamam ooo. İyi vurdum, iyi vurdum. Tamam. Karıştı. Flash atabilirim. Ben büyük ihtimal flash atacağım. Ay. Ama acilen altı olmak istiyorum. Master'ı gördünüz mü? Master gel babana. Kadir abim gibi. Aha vallahi düzgün attım. Tamam. Bas lan şeye. Kalk. Kalk. <laughs> Olur olur yeriz. Buna yapıyor lan oğlum? Driftçi misin lan sen? Başıma kesildin. Manan da bitti. E bu da flash atacak. Vallahi atacak beyler. Ölümcül tempo benim. Ne zaman ooo attırım, kalktırmadan indirdim. Kalktım mı yine inemem. RP'lere zam geldi ama hala Türkiye'nin ve dünyanın en ucuz RP'leri hesap.com.tr'de benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Boşuna kazıklanmayın. Ve onun dışında sitede her hafta 10.000 RP çekilişimiz oluyor. Çekilişler kısmından tek tıkla ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim linkimde kayıt olursanız çok teşekkür ederim. Öpüyorum, iyi alışverişler. Tamam, siperleri doğru atıyoruz şu anlık. Gözüm kaymıyor oraya. Eski bildiğim yönde basıyorum tuşlara. Şimdi döndük. Bunu aldık. Ayakkabı bitsin. O zaman böyle yapalım. Bebeğim. <laughs> Çok az kaldı. Are you ready? Korkuyor benden. Aha alt oldum beyler. Hazır. Allah. Hazır mısınız? Şimdi bak yaptığım taktiğe bak. Arkasına geçmeye çalışıyorum ki. <laughs> Kafayı yersin. Aa, alayım bari öyle gideyim lan. Tamam, okey, olumlu. Öldüremesem faillerdim. Anasını satayım oğlum, felaket vuruyor ya. Bu 360 AP mi kassam? Yok oğlum. <laughs> Şok oldun değil mi? Bunu yapan tek ben değilimdir. Niye bu kadar seviniyorsam bilmiyorum. Her Yasuo oynayan mantıklı olan budur yani. Bu ne 30 almıştı lan? Bu da çok 30 almış. Ha.
Ananı satayım. Ananı satayım. Oo. İyiydi lan, iyiydi. Hiç beklemiyordum ha. Ama ben ola dur. Ola dur. Anasını sat. Öldür onu. Öldür onu. <laughs> Anasını satayım, nasıl bir oyun bu? Üf. Çok iyi sahne değil miydi beyler? Ben dönerim. İlk itemi de biterim. Video hoşunuza gidiyorsa öyle saçınızı düzelteyim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sağlam bir like'e ihtiyacımız var. Maalesef bir haftadan fazladır video atamıyorum. Hastaydım cidden, çok kusura bakmayın. O yüzden her like'ınız çok önemli. Özenle atarsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bir yorumda bırakırsanız muazzam olur şu an. Şimdi başlıyoruz baba. Burada bir... Oğlum ne oldu lan? Ha. Şey ultisiymiş ya. Burada çok atıyorlar. Rengar... Ne oldu lan? Benim şey geldi. Benimki geldi. Yala. Vala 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 vala. Ola vala arvaları. Bu gerçek bu. Gerçek bu. Beni kandıramam. Nereye kaçacağım? Önemli olan bu baba. Nereye kaçacaksın lan? Zın. Zın. Gel lan Timo. Nereye gitti o Timo? Hop. Ha, burada bir yerde değil. Ok geliyor. Tutmadı. Tutsa kaya kaya gidecektim ha. Alright. Ne oldu? Ne oldu? Değiştirme ya. Bunu güçlendirebiliyoruz mu? Ha bunlar değil ya. Ben devam Tristana'dan. Tamam, sanki daha fazla vuruyor gibi. İyi. Hele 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 hele. Of. Çok vuruyorlar be. Abi. Abi. Mazdır mazdır nereye gitti o? Adam arıyor sanki. Bir yaklaşsana. <laughs> Bir yaklaşsana. <laughs> Hele bir yaklaş hele. Abi. Abi. Çok kalabalık. Olur. Tamam beyler, aldım çıktım. Aldım, tertemiz aldım çıktım lan. Takım geliyor takım. Abi çok güzel ok attın da bu fake. Olur olur, şey geldi oraya. Tamam şimdi oynayabilir miyim orayı? Oynarız. Of, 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 çok fena para köktüm. Gelin lan. Şako öldü mü? Şako çoktan ölmüş. Uf, kral oldum lan kral. Vallahi. Ebedi'yi bitiriyorum. Ebedi'yi bitirdim. Sırada ne var? Alet alırız. Al şuraya gelse ölecek ha. Nasıl oldu o? 10 öyle. 10 öyle. Olamaz öyle bir şey. Aa, evet. Biraz tuttuk arkadaşlar. Este, este. Evet. Bunda Akali ultisi var. Akali, Mokkali, Mokkali, Mokkali. Benim adım Felli. Az önce kaçtın. Şimdi kim kaçıracak lan seni? Baba sola yanaşıyor bir de. Görmedim ben. <laughs> Abi çok kanser. Karşı konulamaz bir şeyim ha.
Karman çorman bir şeyler oluyor. Uf uf of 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 of. Ne vurdu lan öyle o? Ah be flash. Bunu kessem arkaya da danacaktım da. Fake. Evet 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 evet, kesinlikle adamım. Ve arkası da sağlam geliyor ya. Ya he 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 sensin he he. Kaldır oğlum onu. Kalktıracak da bir şey yok ki. Kim o ultiyi atan? Shaco değil mi? Belli baba, başka kim alacak ki? Aa, kusura bakmayın, bir şey gelmiyor şu an. Tamam, döndük, bunu da aldık. Artık ne değişelim? Bu almazsam ayıp olurdu. Bunu almazsak ayıp olurdu. Este, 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 este. Nereye gider o adam? O adam böyle geliyor. O adama böyle bastık mı? Flash attı. Tamam, yakalarız. Sıkıntı değil. Çok sıkıntı değil. Şşş. Allah Allah. Hele hele hele. Ulti atıyor lan. Lee Sin ultisi almış, kafayı yersin. Oynarız o zaman. E senle oynayalım o zaman. Ne yapalım? Öyle bir şey olabilir. Yapma. Yapma PP. Oğlum oha. <laughs> Hiçbir şey yapmadım ki oğlum. Sen geldin öldün. Balon gitti. Şaşırmadım. Bizimkiler niye kolsuz abi? 1 7 2 8 3 6 3 6. Kim kesecek baba bu adamı? Ih lan. Ih lan. Aha güzel yakaladım. Allah belanı vermeye. Lan R'ye basıyorum ya. F'ye basacağım ama R'ye basıyorum yemin ederim ya. Gel gel güzelim gel. Gel sana. Aa, tamam olur. Çok güzel olur. Çok da hoş olur. Şunu kıralım önce. Şuradan bir çıkalım. Dikkat edin arkadaşlar. Topta bak bir şeyler var. Abi ne bu bitirme hırsı? Rengar bir şey yap lan. Lan çok tutacağım bir şey yap lan. O ne oğlum? Lan içimize çakallara bak. Ay ananın. Ne alayım şimdi ben? Şimdi mi geliyorsun? Luci Leona güneş patlamasına sokayım Leona'nı. Kem ultisi alayım bari. <laughs> Fantezi değil mi anasını satayım? Öleceksin lan. Lan gidiyorsun lan. Lan. O değil o değil. Gerçeği burada. Ha F'ye basacaktım değil mi? Onu unuttum. Tamam burada bir yerde arkadaşlar merak etmeyin. Tamam bunu atlattık. Sen ölme. Öldün sanki. Bir ufak gidiyordun az kalsın. Ya bunlar niye bitirmiyor oyunu baba? Siz niye bitirmiyor oynuyorsunuz lan? Anan arvadım bu ne oğlum? Lan bu ne lan? Kaç oğlum kaç, ulti basıyordum yanlışlıkla. Geliyor geliyor.
Adam Akali ultisi var adamda, kafayı yersin. Ananı. Ya ama kanka o. Bu beni kesmedi. Hemen ikinci öne geçelim. Evet, az önce bir hüzünlü bir bozgun aldık ama böyle gönderir miyim size? Hayır. Bence takım farkına verdik. Şimdi Varus ultimiz var, Lux'ımız var ve Karasat'ız ve Akali banlamayı unuttum. Evet, yıllar sonra belki karşımda Akali görüyorsunuz. Ve Akali videosu çekeceğim ben hala. <laughs> Çekeceğim arkadaşlar da hiç sevmiyorum o karakteri ya. Oynayamıyorum da, böyle bir zor karakter ama. Hakkını vermek istiyorum. Ana bu da Sylas ultisi almış. Yani benim ultimi mi çalacaksın? Aldığı ultiye bakar mısın ya? Oyunun beynini yakıyor beyler. O ne oğlum? O ne oğlum, manyak mısınız lan? Ha? Yer miyiz oğlum onları biz ha? Fakir. Baba döner. Baba fakar. Dönelim şu manayı alalım. Yetenek bu bilek. Sizin orman kim? CHP'de sanırım. Avcılar CHP'de. Bence komikti. Gülmemek için zor tutuyorum kendimi. Şşt. Uy. Anam çok. Aa. Aa. Lan. Ben de şaşırdım moruk. Geliyorum oraya. Yoruldum. İsmini yediğim. Hop. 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 Aa, 390 kaçırmam. Hele. Hele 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 hele. Hele hele hele. Hele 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 hele. Gel. Sen ne yapıyorsun? Senin elin ayağın yok mu? Ya vay arkadaş ya. Al işte ya abi. Oo, adam öldü moruk. Evet. Tamam, fena değil. Fena değilsin, iyisin. Lan oğlum ben buradan minyon kesiyorum. Anam orada bana saldırıyor. Lan gel lan gel. Anam anam anam. Altı olacağım abi, altı olacağım bir farma. Ona lan adam ultiyi aldı lan. Anam anam. Uy. Faker. Ölmeyecek ölmeyecek. Kim o flash vurmuyor diyen? Şş, atma oğlum ses. Mouse dönmedim. Abi bunu herkes zilini ultisi almış lan. Oha. <laughs> Kaleci oynatıyor ya diyor. Bir şey de bu kadar iyi yapmayın ya diyor. Bebek ultin yok senin. Ben geliyorum oraya. Abi sesin çok kötü, çok ciddi. Ak. <laughs> Beynim yakıyor yemin ederim şu tuş, yeni tuş şeyleri. Aha. Oo. Oreli gibi bu. Ora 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 ora. Ora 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 ora. Ora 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 ora. Ora ora ora. Aha stun at. Oy. Tamam ben de güzel. Alright. Kendime geliyorum. Hello my friend. Oh. Hop ananı arvad çok güzel attı ama helal olsun lan. Aha yedik vallahi yedik. Dakika onu. Aha aldı ultiye bakar mısın? Zoom. Of çok güzel soktu. Tamam biz de bir dönelim. Gelmedi, rakip seriye bağlıyor. Ah değiştir şu ultimi ya. Ya ultimle Varus güzel oluyor ama daha güzel şeyler. Bence Ziggs ultisi istersiniz. Ziggs de benim ultiyi aynı anda atsam falan filan. Ben neredeyim? Hadi.
Yaklaş çar. Allah'a. <laughs> Tam istediğimi yaptım ha. Vallahi yaparken biraz beynim yandı ama. Ona dedik lan. Yukarıdan bir gelsin lan. Tut oğlum eş. Ok sapla ona, tamam sıkıntı yok. Oradan bir şey geliyor. Hop adamsın lan sen. Sen adamsın lan pat. Ne oldu lan, bende ondan yok ki. Neyse. Gel dadan gel. Botu kestin çok, geldim buradaki kuleyi alıyor. Beni deli ediyor ya. Oo. Sakin olacaksın. Sakin olacaksın baba. O kendine ulti bastı zaten, sıkıntı yok. Dın. Ne güzel tuttum lan. Dın. Onu öldür gel. Baba o geliyor. O geliyor. O geliyor. O geliyor kaç. Baba o dönelim. Çok para kastık çok. Ananı sattığımını korktum lan. Bize E atacak değil mi? Faker maker. Faker izle izle, bitmedi. Bitti demeden. <gasps> Ah lan tam ulti atıyordum, gitmeden şunu ataydım bari. Çok güzel kaçtı. Bala kaçtı birazcık bizim. Q'nun üstünden atladı. Geliyor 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 geliyor. Combo geliyor. Combo. Aha. Lan yo oha. Yanlış yaptım. Önce Ziggs ultisi. O daha hızlı gittiği için o arada Lux ultisini atabiliyoruz bak. Öğrenmiş olduk. Tecrübe hep bunlar. Az önce demek ki yanlış yapmışım, öleceksin lan. Ah be oğlum. Bir atabilir miyim oraya? Benimki... Aa ölmedi lan. Hasar yetmedi demek ki. Gerçi Senna da şey ultisi atıyor normal. Zaten 3600'dü bu. Adam mı kandırıyorsunuz? 1100 lira vermem lazımdı benim. Şu an bildiğin 1200 bu. Şunlardan 50 lira kısmışlar. Bunu 1100 lira zamlandırmışlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Aha. Vallahi yakaladım. O adam gider. Sen dursan oğlum ya. Bana bir dur ya. Tut onu, tut tut tut. Tut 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 tut. Ananı arvadını seni bellemedim mi şimdi ben, dur. Dur onun sırası var. Bam. Ana sen burada bir şey gelmiştin. Nereye gelmişsin? Şu sakin ol bebeğim. Bura o da ona tut kaç. Kaç. <laughs> Anasını satayım, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok normalde. Erik ye. Aşağıdalar beyler, sakin olun. Sen şimdi nane yemedin mi? Sana gider gibi yapıp sana bir atarsam. Ay! Çok da güzel atmıştım ama. Aa, adamsın. Geliyorum hemen hemen hemen. O zaman güle güle hayatım. Oo iyi tutturduk bari. Bu iş burada kalamazdı. Akali yürüyor arkadaşlar. Akali, mokali.
Aha. 7. 5. Dümdüz atacağım baba. Şurada bir yerde büyük ihtimal. 3 2. Ah nice. Parayı şunun E'sini alsam. Böyle bir atsak. Kaçtı. 5 saniye ulti. Evet 5 saniye demek ölüm demek onun için. Aa. Olsun karasat aldık. Biz bitti demeden bitmez kardeş. <laughs> Oha. Bilemiş lan adam kendine. Bu ne yapıyor lan? Oğlum bu Veigar değil mi lan? Anasını satayım. Boğazım kurudu. Ya ne sen insek yap, insek yap. Git git git. Git git, gelme gelme. Anası ne ara tutturdun sen onu bana? Hop. Anasını kaç tane atıyor oğlum bu? Ay. Rabadon bitti. Ne? Zak. Yok Ziggs bence 10 numara şu an. Yıldırım asası. Güzel olur, uzaktan tutturduğumuz adam direkt ölür. Ne oluyor? Hala yapıştırsan ona bir. Olur olur, arkadan bir şey beni bekliyordu. Artık beklemiyor. Ne oluyor lan? Anam. Vallahi yiyordu baba. Gider gibi gider gibi. Şşş. Este. Uf süpersin. Vallahi FM'ye hepsine bastım. Rastgele bastım, öldü geberdi. Oo. <laughs> Baba adam verin adam. Bak. Bak artiste bak. Ne oldu? Ne oldu? Bak sadece bunu atarım sana. Ah. Arkada bir şey. Boom. Ah lan orada o niyeyse. Belki ölecek biliyor musun? Belki ölecek lan. Ah. Dur dur dur. Lee Sin geldi. Lee Sin de bana çalışıyor paso. Vur oğlum kuleye, aferin. Kaç. Kaç, bana atmasa iyidir. Ne yaptı lan, kendi de bilmiyor ne yaptığını. Saldır oğlum. W mi attı sen ona? Vur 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 vur. Geliyor geliyor kanka, hazır mısın? Kanka gelsin gelsin, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, arkama geç, arkama geç. Arkama geç, no problem. Anasını satayım, adamı niye kaytırıyorsunuz? Ölmedi. Öldü. <coughs> Öksüreceğim. Duramadım. Bir bakın kim geliyor. Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Oğlum vurmasana, belli etmesene yerimizi. Onlar şeytan. Onlar şeytan, kaç. Kaç, iyi öldürdük ama. Çakal ne yapıyor? Ananı satayım. Lan dur dur, bizdenmiş. Evet ultilere bakıyoruz. Gene garip grup ultiler. Sıkıntı yok. Devam baba şeyden. Bomba atacağım. Bomba atıyorum. Bomba attım. Ölüyor mu? İzliyorum. Bomba atıyorum. <laughs> Bura. Bura geldi adam. Şşş. Sıkıntı yok. Şu an çok güçlüyüm. Bu da gider. Penta mı geliyor? Vur oğlum yavaşlat onu. Bir tane düz vuracağım, ölecek. Ölmedi. Üleydi iyiydi. Ülebilirdi. Evet arkadaşlar, karşıdan FF geldi. İki oyun, muazzam bir video. Şu an çıkarken aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan da iki videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.